Arkadaşlar, ben Her Telden Ege. Bugün Karaca Plus artı modu kahve makinesini inceleyeceğiz. Göstereyim. 5 tane seçeneği var. İlk başta közde Türk kahvesi var. Sütlü içecek yapılabiliyor. Sütü ısıtabiliyoruz. Filtre kahve yapabiliyoruz. Ve son olarak da çay yapabiliyoruz. Şimdi kutuyu açalım. Şöyle. Annemizden yardım istiyoruz. Evet. Burada çay demlenebiliyor. Burada da kahve yapılabiliyor. Burada da modlarımız var. Buraya su koyuyoruz. Burada 5 bardak, 3 bardak ve 1 bardak. Siz kişi sayısına göre buradan suyu koyuyorsunuz. Burada da sıcak su haznemiz var. Buradan alıyor sıcak suyu. Böyle buraya sıcak su olarak veriyor bunun içine. Filtre kahve yapmak için de buraya filtre kahve koyacağız. Filtre kahve koyacağız. Şimdi fişe takalım. Fişi takarken annemizden yardım istiyoruz. Evet, şöyle. Arkasında modları var. Buraya suyumuzu koyduğumuz zaman buradan sıcak su olarak geri çıkıyor. Şöyle. Nasıl oldu? Çay demliyoruz. Çayımızı koyuyoruz. Burada tutma yeri var.
Böyle. Şimdi
Çayınız hazırlanıyor.
konuşarak size haber veriyor. Sesli. Şimdi birazdan su buradan akacak. Sesleri gelmeye başladı. Evet, buradan sıcak su olarak geri çıkıyor. Evet. Burada da diğer şeyleri kullanma kılavuzu. Böyle. Burada da kaşığı var. Burası 7 gram, burası da 8 gram. Bu da fırçası. Temizliyor. Evet arkadaşlar, burada olmaya başladı. İçinde demimiz duruyor hala. Oradan olacak. Şurada. Evet, suyumuz bitti. De. Bekle bekle. Evet, suyumuz bitti. Şimdi abimizden yardım alıyoruz. Abi, çay koyar mısın? Evet. Şöyle göstereyim. Evet, biz çayımızı test ettik. Gayet güzel, yumuşak. Eğer isterseniz yorumlara bağlı kahve de yaparken çekebiliriz. Ama yorumlara bağlı. Görüşmek üzere.